Başkan Hülya Erdem, Ceyhan Belediyesi Kadın Eli ekibiyle birlikte selden zarar gören vatandaşlara yardım götürdü. altı Şubat'ta meydana gelen depremler nedeniyle önce Ceyhan'daki vatandaşların ve ilçeye gelen depremzedelerin dertlerine derman olmaya çalışan, ilçede depremden kaynaklı sorunları bir bir çözmek için mücadelesine devam eden, bu arada deprem bölgesindeki tüm illeri tek tek gezerek vatandaşların yaralarının sarılmasına destek veren Başkan Hülya Erdem, bu kez Şanlıurfa'da depremden sonra sel felaketiyle mücadele eden insanlara Ceyhan'ın dost elini uzattı. Ceyhan Belediyesi Kadın Eli ekibiyle birlikte bölgeye yardımları götüren ve çorba ikramında bulunan Başkan Hülya Erdem, bu kötü günleri hep birlikte kardeşçe, dostça aşacağız diye konuştu.
Urfa'daki e, sel felaketinden dolayı şehrimizde e, sular altında kalan e, ailelerimize destek için e, buradayız. E, hepsine geçmiş olsun diye diliyorum. E, İnşallah bundan sonra böyle e, afetler görmeyiz ülkemizde.
C H P Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal ise Şanlıurfa'da selzede vatandaşların yardımına koşan Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem'le birlikte vatandaşlara destek verdi.
Urfa'dayız. Yaşanan sel felaketi sonrası yaşanan sıkıntıları gidermek adına Ceyhan Belediye Başkanımız burada hemen ilk anda elini uzattı, su getirdi, yiyecek getirdi, giyecek getirdi. Bunları şu anda örgütümüzle beraber alıyoruz ve ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Felaketler öldürmez, yanlış yapılaşmalar, yanlış imar yapılanmaları ne yazık ki bir afeti acısını hafifletemeden yeni bir felaketin acısını paylaşmaya çalışıyoruz. Dileriz ve isteriz ki bu topraklarda bu felaketleri bir kez daha yaşamayacak önlemleri, tedbirleri alırız. Halkımızı duyarlılığa çağırıyoruz tekrar. Dayanışma yaşatır, dayanışma acılarımızı azaltır. Su talebi var Urfa halkının ciddi anlamda. Çünkü şebekeler tamamen durmuş durumda, su yok. Dolayısıyla acil su talebimizi bir kez daha buradan yeniliyoruz ve Ceyhan Belediye'mize, kıymetli belediye başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına çok ama çok teşekkür ediyoruz. Çünkü depremde büyük çaba sarf ettiler. Deprem bölgelerinin tümüne ulaştılar. Bugün de buradalar. Onlara bir kez daha teşekkür ediyoruz.